Değerli izleyenlerim, bugünkü programımızda aşık olmak günah mı sorusuna cevap bulmaya çalışacağız. İnsan aşık olabilecek kabiliyette yaratılmış. Allahu Teala insana kalp vermiş ve bu kalp kendine mukabil bir muhatap arıyor. Ve Allahu Teala insanları erkekli dişili olarak yaratmış. Ve erkek ve dişi birbirine meyilli olarak yaratılıyor. Nasıl ki mıknatısı düşünelim. Mıknatısta artı kutup, eksi kutup var. Bunlar birbirine meyleder. Zıt kutuplar birbirini çeker diye ifade edilir. Onun gibi Allahu Teala her şeyi eşeyli olarak, erkekli dişili olarak yarattığını Kur'an'da bize bildiriyor. Subhanellezî halakal ezvâce külleha mimma tunbitul ard ve min enfusihim ve mimma la ya'lemun. Yasin suresinde geçen bu ayette Cenab-ı Hak şunu bildiriyor. O Allah'ın şanı ne yücedir ki her şeyi çift olarak yarattı. İşte yerden biten şeyleri, sizleri ve daha bilmediğiniz nice şeyleri Allah çift olarak yarattı. Günümüzde yeni yeni bilinen böyle eşeyli şeyler var. Diyelim bulutlardaki artı eksi yükler gibi. Bu tarzda Allahu Teala onlarda bile bir erkekli dişili durumu yaratmış. Malum ilk yaratılan insan Hazreti Adem. Tevrat'ın anlatımına göre Hazreti Havva'nın yaratılışı şöyle ifade ediliyor. Hazreti Adem cennette yalnızdı, canı sıkılıyordu. Bir defasında uykusu gelmişti, uyudu. O uykudayken Allahu Teala onun kaburga kemiğinden oradan aldı, orayı etle kapadı ve oradan Havva'yı yarattı. Adem uyandığında Havva'yı gördü ve Havva'ya muhabbet etti. Yani bir nevi aşık oldu. Ve malum onlar bu şekilde evlenmiş oluyorlar. Ve onların torunları, önce evlatları ardından torunları dünyaya geliyor. Şu anda da dünyada 6 milyardan fazla onların torunları yaşamakta. İşte ilk insan Hazreti Adem ve ona mukabil olarak yaratılan Hazreti Havva. Tevrat'ın bu anlatımında belki de sembolik bir anlatım var. Doğrudan kadının kaburga kemiğinden yaratılması meselesi değil, sanki Adem'den bir parça. Yani kadın ve erkek birbirini tamamlıyor. Bir elmanın iki ayrı bölümü gibi bir araya geldiği zaman birbirini tamamlamış oluyor. Onun gibi kadın tek başına mükemmel değil, erkek de tek başına mükemmel değil. Ve bir araya geldiklerinde, evlilikle meşru tarzda bir araya geldiklerinde bunlar birbirini tamamlamış, eksiklerini kapatmış oluyorlar. Erkeğin kendine göre bir dünyası vardır. Kadının da kendine göre bir dünyası vardır. İşte İki taraf bir araya gelmek suretiyle, nikah yoluyla bir araya gelmek suretiyle bu eksiklerini tamamlamış olurlar ve bu şekilde bir mükemmellik, bir güzellik ortaya çıkar. Bu dünya bir imtihan dünyası. İnsanlar şu dünyada çok şeylerle imtihan ediliyor. Herhalde bu imtihanımızın en önemli bir bölümü cinsellik. Kadın ve erkeğin birbirleriyle imtihan edilmeleri. Ve bu çok çetin bir imtihan. Sadece gençler için değil, belki orta yaşta olanlar, hatta ihtiyarlar için bile çetin denilebilecek bir imtihan. Malum bir insan bülûğ dönemine kadar, 12-15 yaşlarına kadar hayata hazırlık dönemini yaşar. O dönem çocukluk dönemidir. Ama artık bülûğ dönemine gelindiğinde, kızlar için 12, erkekler için 15 olabilir. O yaşa gelindiğinde artık o insanın fizyolojisinde değişimler olur, psikolojisinde değişiklikler olur ve ilgi alanları değişmeye başlar. Ve kız ve erkek birbirine ilgi duymaya başlar. Peki bu duygu neden verilmiş? Mesela hayatımızın devamı için biz yemek içmek mecburiyetindeyiz. Yeme ve içmenin olması için Allahu Teala bize mide vermiş. O mideyle hayatımız devam ediyor. Ve yememiz için de bize bir iştah vermiş. O iştahla, zevkle yiyoruz. Onun gibi Allahu Teala insanların nesillerinin devamını murad etmiş. Peki bu insanların nesilleri neyle devam edecek? Kadın erkek evlenecek. Bu evlenmenin neticesinde yeni nesiller ortaya çıkacak. İşte hayatın devamı için mideyi vermiş ve ona bir lezzet kattığı gibi, yenilen şeylere lezzet kattığı gibi Allahu Teala evlilik içinde iki tarafa bir meyil veriyor. Buna bir lezzet de katıyor. Böylece birbirinden farklı iki insan, dünyaları farklı, beklentileri farklı olan iki insan bir araya geliyor. Aile dediğimiz müessese ortaya çıkıyor. Bu anlamda baktığımızda aşık olmak, karşı cinsi sevmek evliliğin bir başlangıcıdır. Sevmese onunla niye evlensin ki? Dolayısıyla tek başına aşık olmak günahtır diyemeyiz. O manada değerlendirecek olursak yanlış olur. Peki günah olan nedir? Mevlana buna şöyle dikkat çekiyor bir sözünde. Diyor ki sen şehvetin adını aşk koymuşsun. Yani aşk ayrıdır, şehvet ayrıdır. Mesela hayvanlarda herhalde aşık olmak kavramı pek yoktur. Onlarda şehvet ön plandadır. Ve onların hayatında meşru gayrimeşru diye bir ayrım da söz konusu değildir. Genelde hayvanlara baktığımızda Onların böyle herhangi bir merasim olmadan, haram helal kaydı olmadan bir araya geldikleri görülür. Ama insan öyle değildir. İnsan sorumlu bir varlıktır. Evet, insan karşı cinsi sever ama bu sevmenin belli bir ölçüsü olmalıdır. O ölçüye göre sevilmelidir. O ölçüye göre sevdikten sonra problem yok ve o sevgide samimi olduktan sonra yine problem yok. Yoksa işte gönül eğlendirmek tarzında 3-5 gün beraber olayım, ardından başka lezzetler peşinde koşayım, biraz da başkasıyla gönül eğlendireyim. Bu uygun bir şey değil. Meşru manada evlilik niyetiyle ona muhabbet etmesinde bir problem yoktur. Onu sever. Sevmesi de lazımdır zaten. Sevmese bir araya gelemez. Ve ciddi olması gerekir. Bir gönül eğlendirme tarzında niyetinin olmaması gerekir. Bu tarz olduğunda gerçekten de o insanlar mutlu bir şekilde bir aile meydana getirirler ve o aileden meydana gelen fertler vatana, millete, insanlığa faydalı olurlar. Günümüzde cinsellik çok daha ciddi bir imtihan haline gelmiş. İşte televizyonların durumu ortada, gazetelerin, bir takım dergilerin durumu ortada. Müstehcenlik tahrik edici boyutlara varmış. Eskiden öyle değildi. Türkiye bir 30 yıl öncesinde böyle değildi. Dünya da belki böyle değildi. Dünya adeta çıldırdı ve bu bize de yansıdı. Bunun neticesinde aşırı uyarılım denilen bir durumla karşı karşıyayız. Ve özellikle kızların kıyafeti uygunsuz bir hale geldiğinde aşk değil şehvet ön plana çıkıyor. Böyle olunca bir delikanlı aşık numarasıyla kendini aşık zannedip belki diğeriyle beraberliği arzuluyor. Ama bu beraberlik evlilik tarzında değil. Evlilik tarzında olmayınca çok ciddi problemler karşı karşıya kalıyorlar. Çok çok ciddi problemler yaşıyorlar. Diyelim liseli iki delikanlı, yani biri genç kız, diğeri delikanlı. Bunlar birbirlerine bu tarzda bir yaklaşımla yaklaşacak olurlarsa ve evlilik tarzında değil gayrimeşru beraberlik şeklinde bir araya gelirlerse bakarsınız ki özellikle kız tarafına bakan yönüyle büyük bir facia ile karşı karşıya kalınır ve evlilik olmadan bir çocuk dünyaya gelir. Ve bunun çok sıkıntıları olduğunu çevremizden duymaktayız. İşte doğum kontrol hapı alanlar, daha başka tedbirler alanlar, demek ki toplumda gayrimeşru beraberlik oranı maalesef artabiliyor. Bu cinsellik imtihanıdır ve gençlerin pek çoğu bu imtihanda kaybedebilmektedir. Buna mukabil ne yapmak lazım? Delikanlı ve genç kız iffeti esas alacak, ciddiyeti esas alacak, gönül eğlendirmek ön planda olmayacak ve bunlar gerçekten birbirlerini sevdiklerinde nikah dairesine de gidecekler.
Evlenecekler, mutlu bir şekilde yaşayacaklar, geleceğin nesillerini yetiştirecekler. Cenab-ı Hak hepimize tam bir iffeti hem bize hem nesillerimize nasip eylesin diyerek bugünkü programı noktalıyoruz. Bir başka programda görüşmek üzere. Hayırlı günler diliyorum.